Ailemin içine aldığım düşman tohumu ailemi bana karşı çevirecek öyle mi? İsyan başlatacak öyle mi? Tam adına yakışanı yaptın. Miran Şadoğlu. Kalleşlik senin kanında var. Ama ben de kendi adıma yakışanı yapacağım. Sen hele bir intikamını al. Babanı öldür. O zaman görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz.
Neden bunca zaman sustun anne? Niye Miran'a anneannesini söylemedin?
Unuttuysan hatırlatayım Gönül. Sen bu yaşa kadar babaannenle yaşadın. Miran da öyle. Ama ben Azize Aslan Bey'le yaşadım. Sustuğum için özür dileyemeyeceğim. Evladının peşine bir tek düşen Şükran değildi. Anladın?
Fırat, oğlum. Fırat. Geçen gün söylediklerimi şimdi daha iyi anladın değil mi? Sen şirketleri idare edebilirsin. Ama benim de Miran ve bu aile için çabalamam gerek. Yoksa Aziz Aslan Bey hepimizi dağıtıp savuracak. Çıkıyor musun? Kaçıyorsun değil mi Fırat? Öyle olsun. Ama ben kaçmayacağım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.